Hanımlar, beyler, selamlar, sevgiler. Bugün EYELESS Jack, yani GÖZSÜZ Jack diye bir oyun oynayacağım. Indie yapım bir oyun. Yani bağımsız oyunlara bayılıyorum. Bu aralar bağımsız oyunlar muazzam sarmaya başladı. Yani inşallah bu da onlardan biridir. Hiç bakmadım. Konusunu dahi bilmiyorum. Konusunu dahi bilmiyorum derken baksam da bulamazdım gibi bir his var içimde. Çünkü oyun kısa bir oyun. Yani maksimum 15-20 dakikalık bir oyun da hani konusunu bakmadım. Biraz da dedim ki bakmayayım, sürpriz olsun. Öyle bir oyun oynayacağım. GÖZSÜZ Jack. Şimdi oyuna geçiyoruz. Keyifli seyirler. Hadi bakayım. EYELESS Jack. GÖZSÜZ Jack diye çevriliyor herhalde. Öyle yani.
Hello, my name is Mitch.
Eyeless. Benim adım Mitch.
I'd like to tell you about an experience I had a few months ago. I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena, but after this experience, I started to believe in it.
Gördüklerim paranormal mi yoksa doğaüstü şeyler mi? Hani ne olduğunu bilmiyorum ama çok fena şeyler deneyimledim diyor.
Well, those are my last things. I'm glad you didn't leave me in this.
İşte son sözlerim bunlardı. Benim bu durumda bırakmadığına sevindim Edwin.
You're family, Mitch. Of course I'd be here for you, man.
You are sen benim ailemsin. Tabii ki senin yanında olacağım diyor.
Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Hadi bakalım şu kutunun içinde ne var diyor. Hava soğuyor. Hadi kutuları taşıyalım diyor. Hava soğuyor diyor yavaş yavaş diyor. Kutuları taşıyalım diyor. Hadi bakalım bu kutuları taşıyacağız. Arkadaşlar bu oyun neye benziyor biliyor musunuz? It's just a prank. <laughs> Tekrar tekrar karşımıza çıktı. It's just a prank. Grafikler direkt birebir aynısı. Yani bakalım onun kadar iyi mi? Nasıl alıyoruz? E ile. Tamam. It's just a prank. Arkadaşlar. Nereye koyacağız? Rafa mı? Rafa Silva. Ha, buraya koyacağız. Tamam. It's just a prank'i koyacağım ben şeye. Yani şuraya bir yerlere falan koyarım. Veya açıklamaya koyarım. Daha iyi. Daha garanti. Açıklamaya koyarım, açıklamaya. It's just a prank. O çok güzeldi. Ben beğenmiştim onu bayağı. Kutuları koyacağız. Gördüklerim diyor ki hani video başında şey dedik. Gördüklerim paranormal miydi? Aha. Babacım sen zahmet etmeseydin.
Here.
Thanks.
Eyvallah. Hani <laughs> hepsini taşıdık taşıdık taşıdık. Kapının eşiğine kadar getirmiş bile. İçeri sokmuyor daha kutuyu. Mal. Şimdi ne yapacağız? Aa, içeri girmişsin bile.
Konuşalım.
You started smoking, huh?
Sigara içmeye başladın ha?
You want one?
Sen ister misin?
No thanks, I don't smoke.
Yo yo. Sigara içmem ben.
Why don't you get some rest? You drove a long time to get here.
Neden biraz dinlenmiyorsun? Araba sürdün ta buraya kadar diyor.
It's not a bad idea. I'm pretty tired.
Fena fikir değil. Oldukça yoruldum zaten.
Alright, good night then.
O tamam, o zaman iyi geceler.
Night.
Oğlum eleman kısa az öz konuşuyor ama bu eleman kısa az öz konuşması pek hayra alamet değil gibi ya. Neyse ben yatmaya gidiyorum. Burası yatak odası mı? Evet. Uyuyacağız ve bir şeyler mi olacak? Neler olacak acaba? O elemanı hiç gözüm tutmadı bak. Gecenin biri. Gecenin biri. Hadi bakayım. Oğlum kalktık karabasan mı lan bu? Kalkamıyoruz ki yataktan. Aha kalktık mı? Lan kalktık gündüz oldu. Allah Allah. Oyunlarda gündüz bile bir şey oluyor ha bak. Ben söyleyeyim. Uyumadın mı lan sen hiç? Deniyor.
Good morning.
Günaydın.
Hey man, did you sleep well?
İyi uyudun mu adamım?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange rustling outside, but I guess it was something.
Çok kötü değildi. Dışarıda değişik sesler duydum ama rakun falandır veya ona benzer şeylerdir diyor. Evet.
Most likely it.
Çoğunlukla burada vardı zaten onlar diyor.
Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Sure thing.
Kahvaltı yapalım falan filan tarzı.
The rake is somewhere around the entrance.
Hadi gel buralarda şey bulalım diyor. Kahvaltı şeysi. Ne yapacağım ben şimdi? Dostum ben ne yapacağım şimdi? Sana öyle bakayım bana. Ha dışarı çıkacakmışım. Ha. Ne bu? Ha tırmık. Yaprak mı temizleyeceğim? Evet. Bu ev kimin? Biz buraya tatile mi geldik? Anlamadım. Eğer bu ev bizim eleman lavuğunsa biz niye köle gibi çalışıyoruz? Ha yok, bu evi ortak tuttuksa tatil yapmak için yine biz niye sadece çalışıyoruz? <laughs> Her türlü, iki türlü de biz niye... Ne oldu lan? Niye böyle bir ses çıktı ya durduk yere? Bak bu merdiven buraya boşa konmamış ha. Bak. Bak ben bir şey biliyorum. Bu merdiven buraya boşa konmamış. Bu merdiveni elbet kullanacağız. Tamam, koy bunu yerine. Oğlum kalmadı. Kalmadı ki şey yaprak. Kaldı mı? Bu ne?
Bunu kullanamayız. Yaprak kalmadı hocam. Yaprak kıpırdamıyor buna. Hava çok sıcak ya. Ya her yer çam ağacı falan falansa bunlar nereden döküldü? Yukarı çıkalım mı? Yukarıda çıkamıyoruz. Bunu da bırakamıyoruz. O zaman eve bununla giriyorum. Yapacak bir şey yok. Ben de otomatik bıraktı lan. Bir daha konuşalım.
Just in time. I cooked some eggs.
Adamsın. Bize kahvaltı hazırlamış. Hadi bakalım. Yiyelim. Tamam. Saat 1. 1'e geliyor yani. Gecenin biri ama. Öyle mi? Evet. Pencereyi kapatalım abi. Ve başka ne yapabiliriz? Kapatmadan önce uyuyabiliriz, direkt uyuyacağız. Ne çabuk sabah oldu lan. Bir olmadı. Aç. O da havalansın ya. Osurduk mu ne yaptık burada oğlum? O da havalansın. Aç aç. Canım açmazsan açma ya. Bu kapılar açılmıyor. Birader sen mutfakta mı uyuyorsun ya?
What's going on?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
What are you talking about?
Sana ne oldu böyle? Git aynaya bak dedi. Ne diyorsun lan sen dedik biz de. Gidelim aynaya bakalım. Ne olmuş lan bize? Aa, yüzümüz kesilmiş. Bir saat sonra. Doktora geldik.
It seems like you've been sleepwalking, Mitch. I have no other explanation for that.
Sen bu uyur gezer gibi gözün uyur gezersin.
That's strange.
Başka bir açıklaması olamaz bunun. Uyur gezerken yapmışsın bunu kendini diyor.
Indeed, but there is something more disturbing than that guy.
Ama o kesikten daha rahatsız edici bir şey varmış. Neymiş? Kesikten daha rahatsız edici bir şey.
You somehow lost your kidney last night.
Böbreğimizi çalmışlar uyurken lan.
What?
Ne?
Unfortunately, we don't know how that happened.
Maalesef.
I'm sorry.
Bu nasıl olabilir bilmiyoruz ama üzgünüm. Nasıl mümkün olabilir ama üzgünüm diyorum hiç. Lan gece böbreğimizi çal. Sen ne diyorsun doktor ha? Sen ne diyorsun? Ne? Doktor. Doktor tek böbrekle yaşayabileceğim mi? Ha? Emice. Siktir git ya.
Before you go, could you please sign this paper?
For what? Niye imzalayacakmışım bunu ben? İmzaladık bile bunu.
Take care, Mitch.
Oğlum böbreğimizi kim çaldı ya?
Thank you.
Bak ben o lavuktan şüpheleniyorum, arkadaşımız denilen o lavuk var ya. Gece boyu mutfakta oturup duruyor, sigara içiyor, kahve içiyor, hiç uyumuyor da. Her gün orada. Oğlum onda bir ibnelik var. Ben söyleyeyim. Bak yine burada. Ne yapıyorsun lan?
How did it go?
He thinks I'm sleepwalking.
Benim uyur gezer olduğumu söyledi.
That's bullshit. How could this be the case?
Diyor doktor.
I don't know. It's all fucked up.
Anyway, take this key. It belongs to your room.
Sure.
Ha, bize bizim odamızın anahtarını verdi. Bizim odamızın anahtarıymış bu.
And Mitch,
Ve Mitch.
if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
I know. Thanks, Edwin.
Eğer seni rahatsız eden bir şey varsa lütfen bana söyle dedi. Sensin sen, beni rahatsız eden bir şey sensin. Senin duruşun, bakışın, halin, tavrın. Senin gibi... Neyse. İnşallah oyunun sonunda pişman olmam ona sövüyorum diye. Uyuyalım. La odayı kapatın, kapısını kapat. Yine gecenin 12'si. Bak gene uyandık ya. Oğlum kim var başımızda? Bak. Ananı sikeyim. My kamera. Fast. Kamera mı? Al. Aa, kamerayı. Lan. Oğlum biz rüya bu, rüya rüya. Yemin ediyorum rüya. Neredeyiz biz ya? Vallahi rüyadayız şu an. Biri bizi kovalıyor mu acaba şu an? Ananı sikeyim. Çok fazla ayak sesi var. Çok fazla ayak sesi var dedim ben zaten. Bunu dediğim halde korktum ama. Psikologda mıyız şimdi?
Good morning, Mitch.
Günaydın.
I have some good and bad news.
Sana bir iyi bir kötü haberim var.
The good news is that you only had minor injuries and your parents are going to pick you up.
İyi haber.
However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead. I'm terribly sorry for your loss.
Çevireceğim şimdi. Yüzünüzde iyileşmeler var falan filan dedi. Evdeki lavuk bizim kardeşimizmiş ve evde ölü bulunmuş. Kardeşimizmiş ve evde ölü bulunmuş abiciğim. Arabayı öyle bir park etmişler ki bak. Sakın çıkma ha hani. Oğlum kardeşimiz evde ölü bulunmuş lan. Artık mutfakta kimse yok. Lan ya sövdüğüme pişman oldum harbiden. Başka ne alacağım ben? Aldım alacağım herhalde. Ay!
Aa, bu kim lan? Kardeşimiz işte bu. Ama bu rüya. Ben eminim ki bu rüya. Oğlum. Kamerayı nasıl çıkartıyoruz ki? Kardeşimiz öldü de orada yokken nasıl bir anda oraya geldi ya? O bizim kardeşimizmiş lan. Ben arkadaş sanıyordum onu ya. Abimiz falanmış herhalde yani işte. Ne yapacağım ben şimdi? Peki. Ne yapacağımızı söylemiyor ki oyun. What's that thing on the floor? Tam yerdeki şey de ne öyle diyor işte de. Tam yerdeki şey işte kardeşimiz. Dil lan dil aldık dil. Kalp mi yoksa? Kalp aldık. Getin. Bin bakalım dostum.
Are you okay, son?
İyi misin evlat?
Yeah, I'm okay, Dad.
İyiyim baba. İyiyim. Elimde kalp var lan. Böbrek mi var? Oğlum. Olayı anlayan lütfen bana yazsın. Benim beynim şu an var ya. Dumanlar çıkıyor şu an bak. Dumanlar çıkıyor çok fena. Çok iyiydi lan. Ama anlamadım hala çok iyiydi yine de. Allah Allah ya. Oğlum biz mi öldürdük lan kardeşimizi? Ve onun böbreğini aldık. İşler çok kötü. Keşke daha devam olsaydı ya. Çok güzelmiş lan. Ben beğendim arkadaşlar. <laughs> Vallahi sizi bilmiyorum ama ben beğendim yani. <laughs> Hanımlar beyler, şimdilik bir oyun daha sonuna geldik. Bir sonraki oyunda görüşünceye dek beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmadan çıkmayınız. Hoşçakalınız.